Kredi. 3 haftadır bunu konuşuyoruz. Kredi faizlerinin düşmesiyle memurlar güne krediyle başlıyor. İşe geliş sebebimiz bu. İşimiz. Geliyoruz, akşama kadar emlak balonu şişiriyoruz. Ben şişiriyorum, arkadaşa veriyorum. Arkadaş şişiriyor, o yanındakine veriyor. Bu şekilde daha da büyük bir balon. 12 senedir emlak balonu patlayacak derken daha da şişti. Son 2 haftada sadece bu katta 18 arkadaş ev aldı. Ama bir tanesi yanlış almış. Deprem evi almış. Depremde yıkılacak ilk evi almış. Öyle yazmıyor ama depremde bir tanecik ev yıkılacak deseler ben hemen o evi gösteririm. 3 küçük domuzcuktan ilk domuzcuğun yaptığı evden daha dayanıksız bir ev. Bunu söyledik kendisine, şaşırdı. Aa dedi. Deprem ya. Deprem diye bir şey. Ben onu unuttum ya. Aklımdaydı Cengiz. Tam ona bakacaktım. Hatta bir yere yazdım onu. Depremi de şey yap. Göz önünde bulundur. Tüh. Oturumluk diye aldım. Yatırımlık oldu bina. Şimdi oturamazsın da orada. Kimse nasıl öleceğini bilmek istemez. Ama memur arkadaşlar arasında ev satanı hiç duymadım. Galiba memurlar olarak ülkedeki tüm evleri alma hedefimiz var. Vatandaş vergileriyle maaşımızı öderken kiralarıyla da kredilerimizi ödeyebilir. Bazen memur arkadaşlarla konuşuyorum. Hani merak ediyorum. Mesela ayak fetişi olan var mı? Ben çok merak ediyorum. Bu insanlar geliyorlar, burada bir şeyler yapıyorlar ama kim ayak fetişi? Çalıştığım insanların ayaklara zaafı var mı? Ben bileyim ki ona göre. Herkese soruyorum tek tek. Hani ayak fotoğrafı çıkartıyorum A3'e. Bak koyuyorum, gösteriyorum. Bak bu şekilde bak. Estetik ayak. Var mı bir şeyler, hareketlenme? Şey var mı? Yok. Fotoğraf yolluyorum, ayak fotoğrafı arada akılları karışsın diye. Yok. Hiç ayak görmemiş gibi tekerlekli sandalyeyle işe gelip gidiyorlarmış gibi hiç ayak bilmiyoruz. O kadar yabancılar mevzuya. Arkadaşlar bak emin misiniz dedim. Bir gün toplantıda vurdum elimi masaya. Yani gerçekten mi dedim ya. Bakın hepinize teker teker sordum. Biriniz de çıkıp delikanlıca benim ayak fetişim var demedi. Diyemedi. Gerçekten mi yok? Kötü bir gündü. Kötü bir gündü. Sonra müdürle bir görüştük. Ama sahibinden komu bir açıyorum önlerine. Ya yok böyle bir şey. O mutluluğu, o tutkuyu, o aşkı, gözlerdeki o sevinci tarif etmek mümkün değil. İşte o gün anladım ki bu insanların ayak fetişi yok. Bu insanların ev alma fetişi var. Bunu fark ettiğimin ertesi günü işe sandaletle geldim. Burada sorun mesela bir memurun en büyük hayali nedir diye. Düşününce her şey olabilir. Sınırsız, dünyanın her yerinde, her şeyle, herkesle, her şekilde bir şeyler olabilir. İstediğin ne varsa zihninin sınırlarını zorlayabilirsin. Ama işte o memur beyni ferasetinin hayali Ev alalım. Başımızı sokacak bir yer. Burada 2 ay önce bir arkadaş 10 yılımı mı ipotek ettireceğim moruk? Ben öyle standart motamot memurlardan değilim biliyorsun. Zaten bir iki sene istifam veriyorum bak. Göreceksin diye geziyordu. Dün de herhalde abi 250 çeksem kaç ödüyorum ya? Bir bakalım hemen şuradan bir bakalım ya diye geldi yanıma. Biz penguenleriz. Penguins. Penguenler nasıl ki uçamayan engelli kuşlarsa biz de kredi veremeyen bankacılarız. Sadece ev kredileri değil, borsa, eurobond, tahvil, bono, YouTube bütün yatırım kalemleri masamızda. O yüzden en karlı yatırımı sorana memurluk diyorum. Sahibinden com uzmanı olduk. Mesela evin fotoğraflarında bir yaşlı varsa böyle köşeye oturmuş, bir gözü halıya bakan. Zaten o fotoğrafı görünce burnuna bir helva kokusu geliyor. Hah diyorsun, bu hisseli tapu, mirasçılar var, zorluk çıkabilir, geçiniz. Burada fakir bir arkadaşımız var. Fakir. Gariban, hiç parası yokmuş. Bitik, bitmiş halde. Hiç. Gariban ya. Gureba. Kredi kartı varmış, onu bile kullanamıyormuş. Hanım heves etmiş bir seferinde gönlü olsun diye bebeklerinin poposundan geçirmişler kartı. O hissiyatı yaşayabilmek için. O bile ev bakmaya başlamış. Geçen gittim yanına 1+1 bakıyorum dedi. Ben de yani çocuk zaten gariban, gariban. Parası yok. Ya Ragıp'cığım kendini çok zorlama. 1+1 değil, 1 bak sen dedim ya. 1. Ha illa artıları olsun diyorsan 1+0 bak. Aklına yattı. Ama ben ev alma taraftarı değilim. Ev sahibi seviyorum. Ev sahibiyle bir bağ kuruyorsun. Sürekli ona para veriyorum. Finansal kölem gibi o benim. Hani her ay para yolluyorum ona. Evet, evinde kalıyorum, tamam mı? Bak al sana bu da para. Ya da tam tersi mi oluyor? Birbirimizin finansal kölesiyiz. O net. Ama kim kimin belli değil. Aslında o daha çok finansman sahibi. Ben de para veriyorum ona her ay. Al bakalım sana. Finansal kölemsin benim. Finansal köle benim. Ben finansal köleyim galiba. O da benim şeyim. Efendim. Efendim? Vay benim efendim. Ev değil de karavan. Karavan önemli. Karavan alacağım ya. Karavan alıp şey hayalim var. Devlet memurlarına yönelik karavanlaştırma. Ben her memura gidip sorduğumda bir karavan isteği, karavan arzusu var herkeste. Ben de dedim bunu neden bir kuruma çevirmiyoruz? Sonuçta Devlet Planlama Teşkilatı var. Devlet Karavanlaştırma Teşkilatı neden olmaz? Karavan atölyeleri düşün Ankara'da. Koca zaten Ankara'da biliyorsun arsa bol. Bağlıca, Bala, Pursaklar. Buralar bomboş araziler. Buralarda karavan atölyeleri tasarlayıp insanlara, özellikle devlet memurlarına ucuza karavan temin etme şeklinde bir planım var, bakalım yazdım şeye. Cevap bekliyorum.